Bir kar yağar ince ince, bir kar yağar ince ince. Komandonun hali nice, komandonun hali nice. Bir operasyon var bu gece, bir operasyon var bu gece. Hey paraşütçü komando, hey paraşütçü komando. Vur vur dağcı komando, vur vur dağcı komando. Aferin takım sağ ol, aferin takım sağ ol, aferin takım sağ ol, sağ ol, sağ ol. Bir kar yağar ince ince, bir kar yağar ince ince. Komandonun hali nice, komandonun hali nice. Bir operasyon var bu gece, bir operasyon var bu gece.
Sen elimizdesin. Bizim çavuşu geri vermezsen seni onlara vermeyeceğiz.
Konuşma.
Elim ezildi. Yat bu. Yat. Neyse hadi gel. Bize bir kahve mahve bir şey yapalım.
Dur. Emanetlerimizi alalım.
Bunu gözcüye vereceğiz. Bu çavuşun çavuş geri gelirse, çavuşu öldürürlerse öldüremez.
Öldüremezler. Adam başkaları bize.
Bizde de onların kapı şeyi var.
Bu
birazcık bende kalsın.
Kes.
Gel hadi kahve mahve bir şey içelim. Bizimkisi bir aşık.
Ya yürü git lan.
Gel. Elleri kelepçesene.
Kelepçele. Lan ayağa kalk.
Lan oğlum ayağa kalkma lan. Getir ellerini. Al getir.
Dikkatlice bakalım her yerine. Şey görünmüyor.
Adam gibi. Ha? Oğlum dur lan. Terörist yanağıma sıktı. Bu nasıl terörist?
Birazdan senin ecelin olacak diyor.
Senin ben. Geç lan gel.
Otur yat lan. Yat yoksa öldürürüm.
Bıçak var elinde. Hala bana kafa atıyor. Cebimde de bir silah var hadi. Ya kahve mahve bir şey. Vallahi
Açık bırakmış enayi. İkisini de açık bırakmış. Şu kelepçeyi de alayım, bırakmayayım burada. Silahım. Evet. Ha, açıktı. Mami yani. Mami hızlıca gel. Mami. Mami. Silahları eksik mi onların? Bilmiyorum. Hemen kaçıyoruz. İyiyim iyiyim. Bu bende var ya Allah'tan. Kaç kaç mekana. Çavuşları bize kaç kaç. Çavuş, herkes bize Allah seni buraya gönderdi. Allah bırakın.
Patron kurtulmuşlar. Çavuş da ellerinde. Çavuşu demek onlar kaçırdı.
Evet, onlar kaçırdı.
Ama kaçmaları.
Şş, elle göstermeyin, susun.
Ama
Silahları çekin.
Ama kaçmaları.
Operasyonu başlatalım mı?
Tamam. Ben arkadan dolanıp bebişi kurtaracağım.
Hadi.
Hadi başlayalım.
Hey.
Allahu Ekber, Muhammed Ekber. Ya Rabbim yardımcımız ol. Orada Mami koş. Mami koş. Sıra bizde. Operasyon başlasın. Teslim ol. Görüşeceğiz seninle. Ya nerede? Çavuş gel. Çavuş takip et beni.
Al şunu silahını.
Al bıçağını ver.
Al şunu silahını.
Aldım.
Kalk. Kalk.
Dur biz bunu bizim depo.
Bunu depo, bizim nasıl depoya götüreceğiz?
Götüreceğiz bir şekilde. Yaprakları saçına.
Hadi kalk. Sen ol lan. Bayıltmışız adamı diyoruz kalk.
Arkanıza bakın.
Eğer durmazsan vurmaktan çekinmem. Lan. Silahın düştü Salih. Salih.
Sıkarım valla. Namusuma kesin.
Salih şimdi.
Nerede?
Oğlum bak. Ver bir şey abi. Seni gebertmekten hiç çekinmem. Artık şu anlık elimdesin. Lan!
Lan susun.
Bıçağı fırlattım. Ver. Bu bir pusu. Yangın yanıyor. Bomba attım. Şimşek, bu tarafa doğru gel. Lan. Şimşek, buraların hepsi ateş oldu. Salih'i götürüyorlar.
Silah ver.
Al.
Ben daha iyi silah.
Salih! Neredeler? Gel. Salih! Koş. Şşş, şşş, sus. Dikkatli ol, gözükme. Gördüler. Koş! Salih! Parka koşun. Koşun!
Orada bir şey görünüyor. Boş ver çalıyor. Tamam.
Ha? Şşt, şşt, eğil, mal, ses çıkartmayın. Şu anda burada olduğumuzu asla öğrenemezler. Salih, iyi misin?
Tuvaletim geldi.
Salih, sen iyisin değil mi? Benim de bacağım az önce vuruldu.
Kan kaybettim.
Oğlum, bizi nereden buldular lan?
Benim de koluma vurdular.
Şşt, sus.
Oraya geliyorum.
Lan! Yerimizi buldular.
Ver ver.
Ya dur lan. Şşt, hadi hadi hadi. Hadi. Pusu! Sıkıyorlar, çok pis sıkıyorlar ama bana bir şey olmaz burada. Sıkıyorum. Geri çekilin. Geri çekilin. Sıkarım. Sen sıkarsan ben de sıkarım. Durun.
Zaten. Evet, bırak silah.
Bu iki sessiz silah bir boka yaramaz.
Sakın. Mermin mi kalmadı dostum? Sen niye sıkmıyorsun? Mermin var mı?
Var.
Ben de sana sıkarım. Bak. Sakın. Sıkarsan ben de sana sıkarım.
Ben de sana sıkarım. Hey, teslim ol.
Waiting in a car, waiting for a ride in the dark. And I see crows, look at the horizon. Waiting in a car.